Bahçelievler İSPARK otoparkı. Otoparktan çıkmak isteyen bir bayan bu arabaları bu hale getirip, evet, sabah saat sekiz, bu arabaları bu hale getirip bunları çarpa çarpa görüyorsunuz. Bu şekilde.
Vallahi ben otoparka bırakmışım. Şuna yazık günah. Bu kim? Ziyare. Plakalar da var.
Arabaların hepsini biçip darmadağın edip kendini de buradaki boşluğa düşürüyor. Şu an arabanın içinde bayan. Duman mı çıkıyor?
Kadın alabiliyorlar değil mi? Allah'tan birazcık o tarafta açık.
Ya.
Burada bir boşluğun olması da sıkıntı. Bu boşluk niye var?